Değerli izleyicilerimiz, bugün uluslararası ihracat, ithalat ve makine dünyasında yerini alan iş insanımız Orta Doğu Makine Yönetim Kurulu Başkanı Haydar Fidanboy Bey. Haydar Bey merhabalar.
Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bizim ziyaret ettiğimiz iş insanlarımız, uluslararası ülkemize katkı koyan ve aynı zamanda yakın zamanda da Uluslararası CNR Fuarı'nda stand açtınız.
Evet,
Tabii bu çok önemliydi ülkemiz için.
evet,
Büyük bir organizasyon. Ülkemizde tekstil sektörü lokomotif konumunda. Bu güzel fuardan izlenimleriniz, almış olduğunuz tepkilerden biraz izleyicilerimize paylaşır mısınız? Buyurun.
evet. Şimdi fuarların ortak amacı uluslararası tekstil makinalarını ve diğer yan ürünlerini imalatçı, üretici arkadaşlarla tanıştırmak. Biz de 33 yıldır tekstil sektöründe hem imalatçı olarak hem ihracatçı olarak hem de makina ve ekipmanlarını, parça, teknik servis, diğer ürünlerini satan, pazarlayan bir şirket olarak bizi bu fuarda diğer fuarlardan ayıran en büyük özellik bizim dünyanın saygın markaları olan Japonya'nın Kansai, Çin'in Maki ve kendimizin uluslararası patent alarak oluşturduğu Pars makinalarını Türkiye'deki ve uluslararası alanda üretim yapan şirketlerle, üreticilerle tanıştırmak oldu. Ve bunda da biz kendi hedeflediğimiz, kendi amaçladığımız sonuca vardık.
Ne güzel, tebrik ediyoruz. Tabii fuar ister istemez hem ülkemize hem sizin gibi emek veren ekibiyle, sermayesiyle, gücüyle, şubeleriniz var.
Evet, evet, evet,
Aynı zamanda böyle bir performans harcıyorsunuz. İnşallah karşılığını almışsınızdır. Ondan şüphemiz yok. Sizin ülkemizdeki mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Diyarbakır'da, Batman'da bu bölgelerde şubeleriniz var. Başka nerelerde var?
evet. Batman, Diyarbakır, Mardin, Tatvan ve Ordu.
Tekstilin en yoğun olduğu yerler.
Evet, şimdi biliyorsunuz İstanbul bir mega kent oldu, metropol bir kent zaten.
Evet. Evet.
Burada hem trafik sorunundan dolayı, hem ev kiralarının pahalılığından dolayı, hem yeterince işçinin tekstil sektörü biliyorsunuz istihdam ağırlıklı bir sektördür.
Evet.
İşçinin olmamasından sebep Doğu'da, Güneydoğu'da da muazzam bir işsizlik var. Anadolu'da, Karadeniz'de. Tekstil firmalarının zaten İstanbul göç alan bir şehir.
Evet.
Burada da imalat yapan tekstil firmalarının çoğu bu bahsettiğim yerlerden gelen, yani Doğu, Güneydoğu, Karadeniz, İç Anadolu'dan gelen insanlar.
Bizim 2013 yılından itibaren o bölgede şubeler açmaya başlamamız son 9-10 yılda tekstil sektörünün o bölgeye gitmesinde öncülük de yaptık.
Evet.
Köprü oluşturduk.
Ne güzel.
Önce insanlar ürküyordu. Hani orada bu altyapı yok. İşte bir parça lazım olsa İstanbul'dan gelecek, üretim aksayacak. Biz İstanbul'daki bu showroom'umuzu, parça standımızı olduğu gibi bu bahsettiğim şehirlerde de, yani Diyarbakır, Batman, Mardin, Tatvan orada olmak üzere o şehirlerde de oluşturduk. Ve tabii ki böyle olunca da hem makina, teknik servis, yedek parça buradan giden hem ihracatçı, hem imalatçı, hem fason çalışan arkadaşların o bölgede kalmasına, büyümesine, kökleşmesine ve diğerlerinin gelmesine vesile oldu.
Ne kadar güzel. Yani bir nevi de çok büyük bir büyük şehre, İstanbul'a hatta batıya doğru göçü engelliyorsunuz. Bu çok harika bir durum yani.
Evet. Bununla ilgili net şunu söyleyebilirim. Net. Son 2015-16 yılına kadar, hatta 17 yılına kadar sürekli Türkiye'nin doğusundan batısına doğru bir göç vardı.
Evet.
Samimiyetimle söylüyorum, şimdi batıdan doğuya doğru muazzam bir göç var.
Evet, çok güzel.
Muazzam bir göç var.
Evet.
Bunu bir iki basit örnekle izah edebilirim. Şu anda Diyarbakır'ın nüfusu 10 yıla göre en az %50 artmıştır. Batman'ın nüfusu son 10 yıla göre en az %50 artmıştır. Bunun da %30-40'ı tamamen tersine göçtür. %10-20 civarında da duran göç ve artan nüfustur.
Harika. O zaman şöyle bir slogan kullanabiliriz başkanım. Sıla'dan gurbete göçü durdurduk. Gurbetten Sıla'ya dönüş var.
Dönüş var.
<laughs> Harika.
Gerçekten bunu diyebiliriz.
Tebrik ediyoruz. Bu çok büyük verilen emeklerin karşılığı, çok büyük zamanla, sermayeyle, güçle memleketimize, ülkemizin her köşesi bizim, her köşesine verilen emek sonucu insanlarımızın rahat etmesi, ekonomi olarak kalkınmasına bu büyük bir katkıdır.
Evet.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. <coughs> Haydar Bey, hayal ettiğiniz tekstil sektörüne imalattan böyle üst düzey giderek yukarı doğru, zirveye doğru bir tırmanış. Şu anda kendinize göre zirvenin neresindesiniz? Bir de hayal ettiğiniz noktada mısınız şu anda?
Evet.
Ben bunu izninizle şöyle bir örnekle açıklamak isterim.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi her ilişki, her yaptığımız şey, her attığımız adım bir tohuma benzer. Yani onu yeşertmek, onu büyütmek, onun mahsulünü almak, sonra yeniden o başaktan tohum yapıp büyümek, çoğalmak.
Evet.
Ben şunu diyebilirim, biz kendi işimizde bir tohumduk, kökleştik, yeşerdik.
Evet.
Geldiğimiz aşamada henüz bir başak değiliz. Geldiğimiz aşamada o başağı oluşturup, yani 1'e 20, 30, 40 verip onu yeniden tohum haline getirip ve yeniden çoğalmayı, büyümeyi hedefliyoruz.
Sürekli tohumu oluyor. Evet.
İşimizde bu şudur. Biz tekstilin olduğu her yere bayilikler vereceğiz. Biz tekstilin olduğu her yerde üreticinin, ihracatçının, fasoncu arkadaşların yanında olacağız. Hep beraber bir bütün olarak birbirimizi görüp tamamlayacağız. Yani Orta Doğu makina bütünü esas alır. Bütün Türkiye'dir, bütün Türkiye'nin tekstilidir, imalatıdır, ihracatçı firmasıdır, fasoncusudur. Biz o bütünün içinde önemli bir parçayız.
Evet.
Bunun farkındayız. Bunu daha nitelikli hale getirip daha iyi hizmetle bu bahsettiğim arkadaşlara Türkiye'nin ihracatına katkıda bulunmak, istihdamına katkıda bulunmak ve Türkiye'nin üretim potansiyelini büyütmede, çoğaltmada üzerimize düşeni bilinçli bir şekilde, verimli bir şekilde, nitelikli bir şekilde çoğaltıp büyütmek istiyoruz.
Ne kadar güzel. Bu çok harika bir hayal. Bunu da yerine getirmişsiniz. Şu anda mesela diyelim ki bu sektörde, tekstil sektörü ülkemizin lokomotifi.
Evet.
İhracatta
Birinci sıra.
giyim, iç giyim demiyorum, giyim diyoruz, tamamını kapsıyor. Birinci sırada.
Evet.
Çok çok iyi bir konumdayız. Şu anda bir ülkemizden bir vatandaş gelip size dese ki Haydar Bey, benim 10 bin metre, 20 bin metre kapalı bir alanda bana bir fabrika kurun, anahtar teslimi. Bu konudaki faaliyetlerinizden biraz bahseder misiniz?
Evet. Şimdi bizim tekstil sektöründeki mücadelemiz 33 yılı geride bıraktı. Bize herhangi bir organize sanayide ya da şehrin herhangi bir yerinde müstakil bir binası olan 1000 metrekare, 3000, 5000, 10.000, 20.000, biz 40.000 metrekare olan yerlere kadar yaptığımız, tedariğine katkıda bulunduğumuz firmalar var. Örneğin bunlardan biri Diyarbakır'da Jiber'dir. Bunlardan biri Urfa'da Akdoku Tekstil'dir. Bunlardan biri Batman'da Azya Tekstil'dir. Bunlardan biri Tatvan'da Yedi Başak Tekstil'dir. Hizan'da Aydın Tekstil'dir. Patnos'ta Patnova Tekstil'dir. Ve Ağrı'da Mertcan Tekstil'dir. Iğdır'da Gürşan Tekstil'dir. Yani bizim Karadeniz bölgesinde ve Türkiye'nin herhangi, Anadolu'nun herhangi bir noktasında kurduğumuz tesislerin en az %50'sini biz dört duvar olarak alıyoruz. Kesim, dikim, ütü paket, mutfak malzemeleri, elektrik sistemleri, hava sistemleri hepsini A'dan Z'ye güzel donanımlı bir teknik kadromuz var ve en uygun fiyata, en sürdürülebilir, en kaliteli malzemeyle ve garanti verilerek.
Evet.
Yani sadece yaptık, teslim ettik değil, hem makinalarımız hem kurduğumuz sistem en az 2 yıl garantilidir. Bu 2 yıl içinde olabilecek bütün hatalar, eksikler ücretsiz olarak tamamlanır. Ondan sonra da belli aşamaların garantisi devam eder. İnsan kullanımından kaynaklı hatalar hariç en az 10 yıl bu garantilerimiz devam eder.
Ne güzel. Böyle güzel tesisler kuruyorsunuz. Bu güzel tesislerde tamamen fason çalışan veya iç piyasaya çalışan, bu tabii arz talep meselesi. Mesela diyelim ki fason çalışanı fabrikalar kendi malını kendisi alıyor.
Evet.
Kendine üretim yapıp iç piyasaya çalışan fabrikalarımız, atölyelerimiz, bunlar ürünlerini batıya nasıl ulaştırıyorlar? Nakliye konusunda sıkıntıları var mı acaba?
Şimdi aslında nakliye şu anda dünyada ciddi bir sorun. Tabii ki bu dünyada olan ciddi sorun aslında Türkiye'nin lehine bir durum yarattı.
Hmm.
Şöyle ki, örneğin biz 4-5 yıl önce Çin'den, Japonya'dan, Uzak Doğu'nun herhangi bir ülkesinden bir konteyneri ortalama 2500, 3000, en fazla 3500 dolara getirtiyorduk. Bir ara 17-18 bin dolara çıktı. Şu anda 15 bin dolar seviyelerinde seyrediyor.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Bu ürün, yani bizim tekstil ürün kapasitesinin %90'ı Avrupa'ya ihraç oluyor. Avrupa Türkiye'nin dibinde. Biz Avrupa Birliği üyesiyiz. Gümrüklerden muafız. Yani Çin'den bir malın Avrupa'ya ulaşması en erken 2 ay, en az ürün maliyetinde %10-20 maliyet kapasitesine yansıyor. Türkiye %20 daha avantajlı. O 2 aylık zamanı bazen 2 güne, en fazla bir haftaya indirebilir. Doğru kullanıldığında, doğru hesaplandığında dünyadan kaynaklanan hem zaman hem maliyetlerdeki artış Türkiye'nin lehine bir durum yaratmıştır. Yeter ki doğru planlamayla, doğru zamanlamayla ve doğru ilişkilerle bunu Türkiye tekstilinin ve Türkiye ihracatının lehine kullanalım.
Ne güzel. Ülkemizde bu kadar tekstil sektörünün zirveye ulaşması sektör olarak bu güzel bir çalışma. Tabii Ucuz ürünler ve kaliteli ürünler arasında da bir uçurum var. Burada ucuz ürüne rağbet geçmiş dönemde çoktu. Şu anda kaliteden yana herkes, markadan yana.
Evet. Evet.
Böyle kaliteli ve markalı ürünler ülkemizde nasıl bir denge kuruyor? Bu konuda neler söylersiniz?
Şöyle ki şimdi insan bilinçlendikçe giyindiğimiz ürünlerdeki boya kalitesi kimyasaldır. Yani insanın terle bile vücuduna karışabilir. Onlardaki kullanım süresinin kısalığı, uzunluğu ve hani aynı zamanda giyim sadece bir örtünmeden, bir ihtiyacı karşılamadan ziyade artık bir estetik görüntüye, bunu tamamlayan bir aksesuara dönüşmüştür.
Kumaş kalitesi,
Tabii ki markalaşma, tabii ki kalite ve onun her aşamasında kullanılan malzeme, boya hem insan sağlığı için hem doğadaki karışımı, yani sonuçta bu üzerimizdeki her şey bir gün yeniden doğaya dönecek. Doğaya döndüğünde içindeki o zehirli kimyasal boyaların, kimyasal atıkların ve doğaya ve doğal olarak suya karışacak, toprağa karışacak, tekrar bize gıda olarak, su olarak, hava olarak geri dönecek. Daha kaliteli bir ürünün her aşamada bize faydası vardır. Günlük kullanımdan geriye dönüşümün ve tekrar doğaya karışıp bize geri dönene kadar. Onun için toplum bilinçlendikçe daha kaliteli üretim, daha kaliteli ürün kullanma ve daha kaliteli ürün üretme bir zorunluluk haline geliyor.
evet, bilinci oluştu.
Tabii bilinci oluşuyor ve bir arz talep dengesinde zorunluluk haline geliyor.
Çok güzel. O zaman daha önceleri daha çok polyester üründen, yani bizim Doğu Anadolu'da naylon diyorlardı.
Evet.
Polyester üründen daha çok kıyafetler vardı. Daha çok erkek bayan giyiminde kullanılıyordu. Şu anda gördüğüm kadarıyla pamuklu ürünler ön planda.
Evet.
Neden?
Pamuklu, yünlü.
Dediğiniz gibi yünlü, pamuklu sağlığa daha katkı versin diye.
Evet. Evet.
Bu konuda piyasadaki polyester ürünle koton, pamuklu ürün arasında nasıl bir denge var? Arz talep nasıl acaba?
Şimdi toplum bilinçlendikçe birinci derecede kendi sağlığı için, ikinci derecede doğaya geri dönüşümünde zarar vermesin diye bunlara çok dikkat ediyor. Ve gittikçe hem kaliteli üretim, hem nitelikli üretim, hem de doğaya ve topluma yararlı bir üretim ağır ağır basıyor. Yani bunun lehine devam ediyor.
Evet. Evet, ne güzel. Yine dönelim kendi konumuza, makine konusuna. Makina Zaten sanayide yerini almış, tekstil ürünlerinde de kaliteyi ortaya koyan bir obje, bir ürün, bir değer.
Evet.
Burada ülkemizde şu anda böyle bir marka üretimi, makine üretimi yok.
Evet.
Tamamen Japonya'dan siz temin ediyorsunuz. Aynı zamanda Pars markası da sizin kendi markanız.
Evet.
Bu markayı hayal ederken böyle bir markamız olsun, bunu biz üretelim, ülkemize biz verelim düşüncesi yoğunlaştığı zaman nasıl bir düşünceniz vardı? Neden böyle bir markaya ihtiyaç duydunuz?
Şimdi her işte başarıya giden bir yol vardır. Bu çok güzel, benim önemsediğim bir sözdür. Yolun başı sonunu belirliyor. Yani ilk adım çok önemlidir. Biz hep farklı ülkelerin markalarını pazarda satarak hem onların markasının propagandasını yapıyoruz, hem bir algı oluşturuyoruz. Çünkü elimizde başka bir ürün yok. Biz Pars markasını oluştururken ama Çin'deki bir fabrikayla bu işbirliğini yaparken hayalimiz inşallah ileride bunu Türkiye'de yapmak. Çünkü benim kendim de bir teknik okul mezunuyum. Onunla ilgili de hep bir hayal kurmuşum. Yani bir gün çocuklarımdan iki tanesi de mühendistir. Bunlarla da bunu paylaşarak, bazı beraber çalıştığımız arkadaşlarımızla, teknik kadromuzla da bunu paylaşarak biz Pars'ı uluslararası patent alarak oluşturduk. Şu anda Çinli bir firmayla beraber yapıyoruz. İleriye doğru Türkiye'nin şartları, koşulları, işte istikrarı arttıkça biz bu makineyi hedeflediğimiz Türkiye'de üretmek. Ve bunu Türkiye'nin ihtiyacını Türkiye iş piyasasına satmak, ihtiyaç fazlasını da civar ülkelere ve ihtiyaç duyan ülkelere ihraç etmek.
İnşallah. İnşallah.
Yani ithal makinadan ihracat makine yapan bir ülke haline, bir şirket haline kendimizi geliştirip dönüştürmek. Bir de yani bir ülke düşünüldüğünde o ülkenin büyüklüğü, küçüklüğü o ülkedeki insanların yeteneğine, niteliğine, kapasitesine bağlıdır. Yani bugün Almanya, Japonya, atıyorum İngiltere ya da Amerika ya da Çin başarılı bir ihracat yapıyorsa bu başarılı insanlar sayesindedir.
Evet.
Orada gelişen sanayi ve sanayiciler sayesindedir.
Evet.
Yani bizim de böyle bir sorumluluk olduğumuzu, Türkiye'de bunun farkında olan her insanın böyle bir sorumluluğu hissetmesini düşünüyorum.
Ne güzel.
Buna göre de adımlar atıp
Herkes kendi mesleğinde bir başarıyı yakalaması lazım.
muhakkak.
Programımızın sonuna doğru geliyoruz. Haydar Bey, Bu ürünün kaç çeşit bir teknik olarak kaç çeşit makine çeşidine ulaştınız markanızda? Bununla ilgili son olarak izleyicilerimize düşüncelerinizi aktarın, buyurun.
Evet. Şu anda Kansai dikiş makinalarıyla Kansai tekstili bilenler bilir. Özellikle süs dikişlerinde, çok iğnelerde bütün markaların içinde tektir. Ama overlock, reşme, işte diğer lock makinaları, lastik overlockları, çamaşır makineleri, salgam bıçakları dikkate alındığında 150'ye yakın Kansai'de çeşit vardır. Biz bunun tamamını Türkiye'de bulunduruyoruz. Maki'de 100'e yakın şu anda çeşit vardır. Bunun biz 50'den fazlasını Türkiye'de bulunduruyoruz. Önümüzdeki yıllarda tamamını bulunduracağız. Pars'ta da 30'a yakın kendimizin ürettiği spesiyal marka var. Başta ilik, düğme, pontelis, çift iğne, gözde ilik, kollu ve ayakkabı makineleri olmak üzere, deri makineleri olmak üzere, elyaf makineleri olmak üzere bulunduruyoruz.
Çok güzel. Deri makineleri.
Ve bunu da Allah'ın izniyle 100'ün üzerinde tamamlayacağız. Yani 2025'te hedefimiz 100'ü geçip 150'ye doğru yol almak.
İnşallah.
Bütün ihtiyaç gelen talepler dikkate alınarak ve bunlarda sadece adet çoğaltarak satmak değil, bunlar kendi içinde, kendi benzerleriyle, rakipleriyle hem dikiş kalitesinde hem daha adetli mal çıkarmada hem fiyatta istikrarda daha iyi üreticilerimize sunmak için özel bir gayretimiz, çabamız var.
Ne güzel. Buradan tekstil sektöründeki arkadaşlarımıza daha kaliteli ürün üretmeleri için bir makine sektöründesiniz. Böyle çok önemli bir sektörün başındasınız.
Evet.
Buradan son olarak tavsiyeleriniz ne olur?
Son olarak bütün üretici kardeşlerime, dostlarıma, büyüklerime bunu söylüyorum. Orta Doğu Makina sizin dostunuzdur, çözüm ortağınızdır. Sizin her zaman yanınızdadır. Bir telefon kadar size yakınız. Şahsım da dahil bir alo denildiğinde Türkiye'nin herhangi bir yerine ulaşmak en fazla bir günümüzü alır. En fazla.
Evet.
Biz sadece makine satmıyoruz, sizin danışmanınızız. Sizinle beraber proje üretiriz. Sizinle beraber tartışırız, kararlaştırırız ve en doğru şeyi yapmada sizin iradeniz ve kararınızla sizin yanınızdayız. Yeter ki bizi tercih edin.
Efendim çok teşekkür ederiz. Böyle kıymetli bilgileri müşterilerinizle, izleyicilerimizle, sektörle alakası olmayıp düşünenlere de bir ivme kazandırdınız. Biz de World Türk ailesi olarak size başarılar diliyoruz.
Biz de World Türk ailesine ve şahsınıza Mehmet Bey teşekkür ederiz. Bizim sesimizi hem şahıslar için hem imalatçı ve üreticiler için hem Türkiye için çabamızı, gayretimizi daha geniş kitlelere ulaştırdığınız için başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ederim efendim. Bugünkü konuğumuz Orta Doğu Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı Haydar Fidanboy Bey. Gerçekten çok kıymetli bilgiler verdiler. Kendilerine teşekkür ederiz. Sizler de bizi izlediğiniz için sağ olun, var olun, hoşça kalın.